Merhaba arkadaşlar. <coughs> Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yine aklımızdaki kişiye bugün bir sistem, bir ayar. Yine okudum yazdıklarınızı. Yani biz e, bıktık, bıktık. Aklımdaki kişi, ben artık gerçekten seni hayatımda istemiyorum. Yolun açık olsun. Diyelim bakalım ne diyecek. İyi diyecek, oh keyfime göre mi oldu diyecek. Bir atak mı yapacak? Bakalım bir diyelim. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarıma niyet alarak soruyorum. Aklımdaki kişi, tükendim, yoruldum, ben artık seni istemiyorum. Yolun açık olsun diyoruz. Bakalım o ne diyecek? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarıma niyet alarak zamansız zamana, ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alın lütfen. Aklımdaki kişi, ben artık yoruldum, tükendim, seni istemiyorum, yolun açık olsun diyoruz. Bakalım ne diyecek. <coughs> Evet. Çok üzülecek. Çok çok üzülecek. Haklısın diyecek. Haklısın. Yani bunu bu hale ben getirdim, bunu söylemeni. Bir türlü dediğim gibi kolektifte ilişkiler, ilişkiler, ilişkiler çeşit çeşit. Belki bu aklınızdaki kişiyle aynı evi bile paylaşıyor olabilirsiniz. Fakat uzun süredir sizi, duygularınızı yok sayan bir aklınızdaki kişi var. O da bu sözün üstüne, evet ben uzun süredir sana boşluklar yaptım, sevgimi vermedim, e, olanı gösteremedim. Maalesef ki sen de bu sözü söylemekte haklısın. Çok üzüldüm, üzülüyorum, üzülürüm diyormuş. Ama aması. Yani ben e, böyle de desen, benden gitsen de bocalarım. E, çünkü evet bir netliğe varamamış olsam dahi ben e, sana karşı duygularım olduğunu biliyorum. Bunu sen de biliyorsun. Ama Evet, netlik yapamadım. Özgürlüğü de seviyorum. Değişikliği de seviyorum. E, açıkçası ne istediğimi de bulamadım, bilemedim. Yani benim istediğim e, tek bir kişiyle düzenli bir hayat mı? Onu da tam netleşemediğim için sana bu belirsizlikleri yaşattım. Bu sözü söylemekte haklısın. Çok mu üzülürüm? Üzülürüm. Ama gene aman ben ettim sen etme demezmiş arkadaşlar. Ve e, diyor ki yani evet e, senin arkandan bilmediğin veya hissettiğin bazı işler çevirdim. Bu bir gerçek. E, gerek gönül işleri, gerek maddi işler. Yani sen beni aslında yan yana bile olsanız arkadaşlar çoğu şeyimi bilmiyorsun. Hayatımla ilgili bildiğin, san, bildiğin sandığın çoğu şeyi yanlış biliyorsun ve bilmiyorsun. Ee, bitirdiğim senden önce belki hayatıma girip hala unutamadığım bir kişi var olabilir. Ee, geçmişte olan bir kişiyle hala kendi içimde savaşlarım olduğu, hala onu unutamadığım gerçeği var. Ee, sana karşı da senin gücüne, senin duruşuna, senin sevgine evet kapıldım, kapıldım ama yani tam olarak sana gelmek, tam olarak bu ilişkinin adını koymak e, korkuttu beni, ürküttü. E, geçmişinde mazisinde sevdiği insandan sonra tek aile olmak istediğim kişi diyor sensin. Çok duruşun, net duruşu olan bir insansın. Aklınızdaki kişi eril olsun, dişil olsun. Duruşu çok net olan bir insansın. Özgüvenin çok yüksek. Yıkılmıyorsun hayatla. Senin bu duruşuna hayranım. Ve e, biliyorum ki taviz vermeyeceksin bu saatten sonra. E, sevginin de azaldığının da farkındayım. Sevgini de artık rafa kaldırmaya, yani yeter dediğinin, bu sözü bana söylemeden önce bile hissediyorum. Ee, ama hep aklımın bir köşesinde olduğu gibi hep e, diyorum ki ya biraz ben emek versem biz bir yeni sayfa açabiliriz. Onu endişelerinden kurtarabilirim de diyorum. Böyle de kendinden <coughs> emin bir halde. Devam edelim. Bakalım başka neler düşünüyor, neler hissediyor. Ee, böyle dediğinizde neler yapar veya yapmaz, aman isabet mi oldu diyecek, neler düşünecek. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak devam ediyorum. Bakalım başka.
Evet arkadaşlar. Yani bunun çok enteresan bir kişilik. Yani hem seviyor hem başka kişiyi de unutamadığı bir kişi de olduğunu itiraf ediyor. Ee, hak veriyor size. Bir döngünün içinde gidiyorsunuz. Diyor ki seninle yüzleşmek isterim. Seninle yüzleşmek isterim. Yani bunu bana bir laf olarak böyle direkt karşıma oturup biz her şeyi konuşmalıyız. Konuşmalıyız. Evet ben haklıyım demiyorum ama yüz yüze her şeyi konuşmalıyız. Benim de sana söylemem gereken şeyler var. Senin bilmediğin. Gene söylüyorum arkadaşlar. E, duygular, durumlar var benim hayatımda diye değil dermiş bunu dediğinizde diyecek. Çok büyük hayal kırıklığına kapılırım. Üzülürüm. Çünkü senin var olduğunu bilmek e, bana mutluluk getiriyor, güven getiriyor. <coughs> Ben iyi olayım da yani keyfim yerinde olsun. Senin mutluluğun, ay senin varlığın bana iyi geliyorsa var olarak kal. Sen gitme. Ben istediğim gibi bir hayat. Öyle bir şey yok. Ee, eğer ki böyle diyorsan yapabileceğim elimden gelen hiçbir şey kalmaz diyor. Sadece arkandan bakmakla kalırım. Ee, senin güvenini evet boşa çıkardım. Benim için e, sana sorsalar diyor kötü bir insan der misin? E, bazen ben de kötü müyüm diye düşünüyorum. Ama inan bu duyguları sana her şeyi diyor açıkça ifade ettim. Geçmişe dönük yaralarım var, kararsızlıklarım var. Bir daha üzmemek için de üzülmemek için de ve son yıllarda en güvendiğim, en yüksek duygu hissettiğim kişi sensin. E, seni sen böyle deyip gidersen seni çok kıskanacağımı biliyorum. Seni kimselerle paylaşmak istemediğimi de biliyorum. Gene zekilik ve kurnazlığımı kullanarak e, seni bir şekilde kendime çevirmek, bir şekilde elde tutmak isteyeceğimi de biliyorum. Yani sen e, benden başkasıyla senin aile kurman, aile gibi olman, e, ben unutamam yani. Seninle yaşadıklarımızı unutamam. E, hak da veriyorum. Bir şey de yapamıyorum. E, bir şekilde gene seni elde tutmaya çalışırım diyor arkadaşlar. Ee, diyorum ya enteresan. Buradan da bir kart alalım. Ben kolay kolay bu fikrimden dönmeyeceğim aklımdaki kişi. Son olarak senden de birkaç cümle bugün için alalım. Nasıl olsa bakmaya devam ediyoruz. Görelim, bakalım Son sözlerin. Diyor ki senden, yani seni evet özgürsün, istediğin hareketi yapabilirsin ama ben senden vazgeçemem. Seni arayacağım, seni ikna etmeye çalışacağım. Sen gerçekten benim istediğim bir insansın. Çok büyük bir hüsrana, sen bana kapını kapatırsan çok büyük bir e, boşluğa düşerim. Bunun da farkındayım. Alttaki son kartta diyor ki maddi kaygılarım, korkularım da var. Seninle ilgili, sana yetememekle ilgili. Ee, kısacası diyor ki ben dengesizim. Ben seni seviyorum ama ben dengesizim, idare et diyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Hakkınızda hayırlısı. Sizi seviyorum canlar.